Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu çok güzel, çok kolay bandananın yapımını göstereceğim. Bunun için gerekli olan üç numara, ben üç numara şiş kullanıyorum ve kırmızı ipimi kullanacağım. Ee, ben bunu yirmi ilmek atarak başladım yetişkinler için. Eğer siz kulaklarınızı da kapatmasını istiyorsanız iki ilmek daha arttırabilirsiniz, yirmi iki ilmek yapabilirsiniz ya da kendi kafanıza göre ölçü de tutabilirsiniz. Eğer çocuklar için yapılacaksa da on iki on dört ilmek yeterli oluyor. Ee, eğer kulaklarını kapatmasını istiyorsanız da iki ilmek yine onlarda da fazla yapabilirsiniz. Ama en doğrusu kendi kafanıza göre tutup yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Dediğim gibi ben yirmi ilmek atarak başlayacağım. İpimi biraz bırakıyorum. Bilmeyenler için ilmek atmayı göstereyim. Şu şekilde şişimi alttan tutup ipimi çekiyorum. Şöyle ipi aldım. Diğer taraftan da alıp geçirdim. İpi aldım. Diğer taraftan da aldım. Geçirdim. Bu şekilde ilmek atıyorum. dört tane yaptık. Bunu yirmiye tamamlayacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane ilmek attım arkadaşlar. Şu ipi biraz keselim kısa kalacak şekilde. Evet. Şimdi düz sadece haroşa öreceğiz. Bunda ben toplam seksen sıra haroşa ördüm arkadaşlar. seksen sıra haroşa ördüm. Siz kendiniz ölçünüze göre yapabilirsiniz. Şimdi ters örünce de haroşa oluyor. İki sıra ters örünce de bir haroşa oluyor. İki sıra düz örünce de bir haroşa oluyor. Ben düz örmeyi tercih ediyorum. Şimdi örmeyi göstereyim. Şöyle ilk ilmeği her zaman örmeden alıyorum.
Diğerine şöyle şişimi ilmekten geçirdim. Bir dakika. Şişimi ilmekten geçiriyorum. İpimi bir kez sarıyorum ve çektim. Diğer şişime geçirdim. Yine aynı şekilde şimdi şişimi ipimden geçirdim. Bir kez önden arkaya doğru sardım. Geçirip yapıyorum. Şişimi ipimden geçiriyorum. Sardım. Biraz sıkı yaptım arkadaşlar ben ilmekleri. Çünkü sıkı yapınca daha güzel duruyor. Gevşek olunca şu aralıkları çok fazla görünüyor. Hoş durmuyor. O yüzden ben sıkı örüyorum. Sıkı örünce evet biraz örmekte zorlanılıyor ama daha güzel duruyor. O yüzden zorlanıyorum zaten. Bu şekilde arkadaşlar sıra, sıra sonuna kadar ilerleyelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Şu son ilmeği size göstermek istedim. Ters örenler varsa aranızda son ilmeği her zaman düz örüyoruz. İlk ilmeği her zaman örmediğimiz gibi son ilmeği de düz örüyoruz. Ters örenler için de düz örenler için de. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyorum. Burada da düz ilerleyeceğiz. İlk ilmeği her zaman örmeden alıyorum dedim. Ve devam ediyorum. Bu şekilde. Bu sırayı da aynı şekilde düz örelim. Bu sırayı ördükten sonra haroşamız ortaya çıkacak. Zaten bunu göstermek için sizlerle birlikte örüyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar yine devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar ördüm. Şu şekilde daha yakından göstereyim. Bir sıra haroşamız oldu.
Şimdi bundan toplam ben seksen haroşa olana kadar devam edeceğim. Siz kendi dediğiniz, dediğim gibi siz kendi kafanıza göre de ölçüsüne göre de yapabilirsiniz. Değişebiliyor çünkü bu. Ben seksen sıra haroşa öreceğim. Ördükten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ben seksen sıra haroşamı ördüm. Şu şekilde. Şimdi kapatacağız ilmeklerimizi. Kapatmayı da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. İkisini bir alıyoruz. İki taneyi bir aldım. Tekrar yine düz örüyorum. Çıkardım. Şimdi bunu tekrar diğer şişime alıyorum. İkisini birlikte düz örüyorum. Şunu tekrardan diğerine alıyorum. İkisini bir örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar böyle ilmeklerimizi kapatacağız. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde bunu diğer şişe alıp ikisini bir örüp tekrardan diğer şişe alarak bitirelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar kapattım. Şu son bir tane kalıyor, onu da göstermek istedim. Şu şekilde onu da tekrar diğer şişe alıyorum. Bunu bir kez daha öreceğim. Tek de bir kez düz ördüm. Şimdi ipimi kesiyorum. Şunu çekiştirelim. Bir kez düğüm atalım açılmasın diye. Bir kez atmamız yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi bitti şu şekilde. Şimdi dikimini de şöyle yapacağız.
Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. Şunları şu şekilde tutup iç içe geçiriyorum. Şimdi dikeceğim arkadaşlar. Bunu iç içe geçirdim ve dikeceğim. İpimi iğnemden, iğnemi ipimden geçiriyorum. Arkasına küçük bir düğüm attım. Ve buradan başlayalım. Bu şekilde arkadaşlar hepsini alacak şekilde dikiyoruz. Şu içtekini unutmayalım. Dördünden de alacak şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Her ilmeği dikelim arkadaşlar. Sıkı bir şekilde olsun. Sonuncuyu da unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sıra daha dikelim. Bu sefer gevşek dikebiliriz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar diktim. Şurada iki düğüm attım ve ipimi kesiyorum. Bu ters tarafı şimdi düzüne çevirelim. Evet arkadaşlar, düzüne çevirdiğimizde şu şekilde bir şekil çıkıyor. Desen çıkıyor. Çok güzel duruyor. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.